Üniversitemizde kurulmakta olan ÜSKÖKMER yapılanması ve bu ÜSKÖKMER bünyesinde nörolojik ve nöropsikiyatrik hastalıklarda kök hücre temelli yapılması planlanan ya da düşünülen çalışmalarla ilgili biraz bilgi vermek istiyorum. Ve özellikle kök hücrelerin nörolojik ve nöropsikiyatrik hastalıklardaki yeri nedir? Uygulama alanları gerçekten var mıdır? Bununla ilgili genel bir çerçeve çizmek istiyorum ben. Şimdi ÜSKÖKMER, Üsküdar Üniversitesi Hücresel Tedavi ve Kök Hücre Üretim Uygulama ve Araştırma Merkezi temelde nörolojik hastalıklar üzerinden çalışmayı hedefleyen, nörolojik ve nöropsikiyatrik hastalıkların tanısı, kişiye özel tedavilerin geliştirilmesi, tedavi uygunluğunun takibi, hücresel tedavi ve kök hücre tedavilerinin geliştirmesine yönelik AR-GE çalışmaları yürütmek ve insan uygulamalarına yönelik hücresel ve kök hücre ürünleri geliştirmeyi hedefleyen bir merkez. Ve bu merkez geçen yıl Haziran ayında resmi olarak, resmi gazetede yayınlanarak kuruldu ve şu anda üniversitemiz tarafından Hücre Kültürü Laboratuvarı kuruluyor. Şu anda bitme aşamasında ve Mart ayı içerisinde de İstanbul Kalkınma Ajansı'na bu altyapının genişletilmesi için bir proje başvurusu yapıldı. Bu proje çerçevesinde iki tane laboratuvar kurulması hedefleniliyor. Bunlar ilaç taşıma ve medikal tanı ve doku mühendisliği laboratuvarları. İlaç taşımada ilaçların çözünürlüklerinin arttırılması, hedefe yönelik ilaç taşıma, özellikle uzun yıllardır kullanılan lizozom, dendrimer vesaire aracılı çalışmalar ve son yıllarda da araştırma aşamasında olan kök hücrelerle hedefe yönelik özellikle beyin hastalıklarında hem beyin kan bariyerini geçebilecek hem de nörolojik toksiteyi azaltabilecek yöntemler üzerine çalışmalar yapmak. Medikal tanı alanında da hem hücre kültürü sistemlerine hem in vivo hem ex vivo ortamlarda çalışabilecek ve hastalıkların, nörolojik ve nöropsikiyatrik hastalıkların erken tanısına yönelik medikal sensörler geliştirmek üzerine AR-GE çalışmaları yapılacak. Doku mühendisliği alanında da özellikle transplantasyonda kullanılan ve hücresel tedavilerde kullanılan kök hücre tedavilerini destekleyici matrix ve diğer hidrojel yapıları ve aynı zamanda da tanıya yönelik organoid ve organoçip çipler üzerine çalışma yapılması planlanıyor. Şimdi nörolojik hastalıklar dediğimiz zaman nörolojik hastalıklar yani çok heterojen yapıya sahip ve tedavi olarak da progresif özellik gösteren tedavisi zor hastalıklar.
Heterojen özellik gösteriyor ve de çok çeşitlilik gösteren hastalıklar ve bunları da kendi içerisinde sınıflara ayırmak gerekiyor. Yani her nörolojik hastalık kök hücre tedavisine uygun değil. Örneğin akut safhadaki hastalıklar, mesela inme ya da spinal kord yaralanmaları, kronik nörodejeneratif hastalıklar, ALS, Parkinson hastalığı, Alzheimer gibi, enflamasyon ve immünolojik nedenlere bağlı hastalıklar, MS gibi ve pediatrik olarak genetik temelli hastalıklar, otizm gibi hastalıklar. Ve temelde tedavilerde kullanılan kök hücreler, üç safhaya ayırabiliyoruz biz bu kök hücreleri. Birinci nesil kök hücreler, bunlar dokulardan elde edilen ve şu anda da klinik denemeleri oldukça ilerlemiş kök hücreler. Nörolojik hastalıklar içinde özellikle mezenkimal kök hücreler ve hematopoietik kök hücreler ve son yıllarda uygulaması artan nörolojik kök hücreler. İkinci nesil kök hücreler ise bunlar embriyonik kök hücreler ve indüklenmiş pluripotent kök hücreler ve son yıllarda artık uygulama alanları şu anda ARGE aşamasında olan ve birinci nesil ve ikinci nesil kök hücrelerin potansiyellerini arttırmaya yönelik genetik mühendisliği ve doku mühendisliği yöntemleriyle geliştirilen kök hücreler. Şimdi kök hücre dediğimiz zaman kök hücreler hem embriyonik aşamada hem de vücuttaki dokulardan elde edilebilen hücreler. Bu hücrelerin potansiyeli de gelişim evresindeki durumlarına göre değişiyor. İlk embriyonik aşamadaki kök hücreler totipotent, blastos aşamasındakiler pluripotent. Totipotent dediğimiz zaman organizmayı tamamen yeni bir organizmayı oluşturabilen, embriyonik kök hücreler ise vücudumuzdaki bütün hücrelere dönüşebilen ancak organizmayı oluşturma kapasitesini yitirmiş olan hücreler. Multipotent ise artık blastoz aşamasını geçtikten sonra fetüs ve sonrasında yeni doğan çocukta kordon kanı, kordon dokusu ve vücut dokularından elde edilen kök hücrelerin tamamı multipotent. Bunlar ise sadece belirli tip dokulara, belirli tip hücrelere dönüşebilen kök hücreler. Özellikle doku kök hücrelerinin klinik tedavilerde önemi çok fazla. Nörolojik hastalıklarda da bu nedenle oldukça önemli yer tutuyorlar. Fetal doku, kordon kanı ve vücudumuzun diğer dokularından elde edilen kök hücreler. Embriyonik kök hücrelerle kıyaslandıklarında kapasiteleri daha düşük ancak hastaya özgü özellik taşıyorlar ve daha güvenliler. Yani bir kanser riski oluşturma potansiyelleri yok denecek kadar az.
Doku kök hücreleri teorik olarak vücudumuzun herhangi bir dokusundan elde edilebiliyorlar. Ve bu kök hücreler kendilerini yenileme ve diğer hücrelere farklılaşma özelliğine sahip hücreler. Doku kök hücreleri arada progenitör hücreler oluşturuyorlar. Progenitör hücreler multipotent kök hücrelere göre daha hızlı, hızlı çoğalma yetisine sahip, kendilerini yenileme potansiyeline sahip ve özelleşmiş hücreleri oluşturan hücreler. Şimdi nörolojik hastalıklarda kök hücre kaynakları yetişkin dokulardan elde edilebiliyor, kordon kanından elde edilebiliyor ve özellikle fetal dokudan, fetüs beyninden ve yetişkin dokuda da yetişkin beyninden, yani canlı bir kimseden almak bunu mümkün olmayacağı için ölü yetişkin beyin dokusundan alınarak kullanılabiliyorlar. Ve temelde daha çok klinik verileri göstereceğim. Kemik iliği, mezenkimal ve hematopoietik kök hücreler çok önemli yer tutuyor ve nöral kök hücreler de son yıllarda kullanılmaya başladılar. Fetal kök hücreler özellikle nöronal kök hücreler açısından çok önemli. Kordon kanı kök hücreleri ise hematopoietik kök hücre ve mezenkimal kök hücre kaynağı olarak son derece önemliler. Kordon kanının diğer kök hücrelere avantajı henüz kirlenmemiş yeni hücreler olması ve graft versus host hastalığını oluşturma potansiyellerinin çok düşük olması, T hücrelerinin henüz gelişmemiş olması dolayısıyla ve farklılaşma potansiyellerinin diğer yetişkin dokulara göre çok daha fazla olması dolayısıyla özellikle son yıllarda kordon kanı kök hücreleri çok daha fazla kullanılmaya başlandı. Hematopoietik kök hücreler yetişkin dokularda kemik iliğinden ve perifer kandan özellikle alınıyorlar ve vücudumuzdaki bütün lenfoid ve miyeloid kökenli hücreleri oluşturuyorlar. Mezenkimal kök hücreler ise vücudumuzda birçok farklı dokudan elde edebiliyor. Özellikle kemik iliği ve adipoz doku en çok tercih edilen doku, kaynak ve bu hücreler temelde kemik, kıkırdak ve yağ dokusu oluşturmalarına rağmen bunlar klinikte kas hücreleri, tendon, ligamen, bağ dokusu ve nöronal hücrelerin oluşturulmasında veya bu hücrelerin bağ dokularının yenilenmesinde, doku rejenerasyonunda son derece önemliler. Burada özellikle vurgulamak istediğim nokta, mezenkimal kök hücreler sadece çoğalma ve farklılaşma özelliklerinin yanı sıra enflamasyonu düzenlemeleri, nörogenezi arttırmaları, nöronal büyüme ve farklılaşmayı tetiklemeleri, apoptozu, hücre apoptozunu azaltmaları, sinaptogenezde sinaptik bağlantıların arttırılması, miyelinasyonu arttırması, anjiyogenezi arttırması ve astrosit proliferasyon ve aktivasyonunu arttırması dolayısıyla son derece klinik değeri olan hücreler ve genel olarak bizim kök hücrelerden genel beklentimiz kök hücre çoğalsın, farklılaşsın şeklinde. Ancak özellikle mezenkimal kök hücrelerde gördüğümüz ve bu özellikleri dolayısıyla doku rejenerasyonunda son derece önemliler. Artı mezenkimal kök hücreler immünosupresif özellikleri ve tropizm denilen hastalık bölgesine, patotropizm denilen hastalık bölgesine göç etme özellikleri dolayısıyla da son yıllarda hem ilaç taşıma hem de genetik tedavilerde çok fazla tercih edilmeye başlandılar. Nöronal kök hücreler, nöronal kök hücre kaynağı beyin ve bunlar bütün nöron ve diğer glial hücreleri oluşturan hücreler. Beyindeki kaynağına baktığımız zaman iki temel kaynak var. Lateral ventrikülleri kaplayan subventriküler bölge ve hipokampustaki dentat girusundaki subgranüler bölge. Buradaki şekilde maviyle gösterdiğim noktalar nöronal kök hücreyi gösteren yerler. Nöronal kök hücreler maalesef çok sınırlı sayıda bulunan ve beyinde sadece bu iki bölgede tespit edilen hücreler ve beyin diğer perifer sinir sistemine göre kendisini çok zor yenileyebilen bir doku. O nedenle kök hücre uygulamalarında merkezi sinir sistemi, daha doğrusu beyin hastalıkları son derece önemli. Kendisini yenileme zorluğu olan bu dokunun kök hücrelerle desteklenmesi açısından son derece önemli bir doku. Uygulama yolları olarak kök hücreler farklı şekillerde verilebiliyor. Burada inme ile ilgili şekil var. Daha çok aslında intratekel, intravenöz ve son yıllarda benim makalelerden gördüğüm intranazal uygulamalar artarak uygulanmaya başlandı. Şimdi kök hücre uygulamalarında özellikle mezenkimallerin son derece yüksek bir önemi var. 2000'li yıllardan itibaren, 2000 yılların başlarından itibaren klinik denemelerde kullanılmaya başlandı. Mezenkimal kök hücrelerin bu genel olarak sadece nörolojik hastalıklarda değil, genel olarak klinik denemelerde kullanılmasını gösteren bir grafik. 2004 yılından 2018 yılına kadar maviyle gösterdiğimiz bölge faz 1, turuncuyla gösterdiğimiz bölge ise faz 2, gri ile gösterilen de faz 3 uygulamaları ve genel olarak şunu söyleyebiliriz. Mezenkimal kök hücre uygulamaları faz 1'den faz 2'ye geçmiş durumda. Faz 2 çalışmaları biraz daha yoğun ve bazı hastalıklarda da faz 3 çalışmaları başlamış durumda. En çok hangi kaynaklardan kullanılıyorlar? Kemik iliği, kordon kanı, yağ dokusu ve çok az da plasenta ve diğer dokulardan elde ediliyorlar.
Ve bu grafik son derece bence önemli. Yine biraz önceki gösterdiğim yayından alınan bir grafik bu. Kök hücreler, mezenkimal kök hücreler en çok hangi hastalıklarda kullanılıyor? Ve baktığımızda aslında en çok klinik denemeler nörolojik hastalıklarda uygulanmış. Ve bu uygulamalarda da genel olarak faz 2 çalışmaları faz 1 çalışmalarına göre daha fazla. Nörolojik hastalıklardan sonra eklem ve kardiyovasküler hastalıklarda kullanılıyor. En çok uygulama alanları ise nörolojik hastalıklarda intravenöz, intratekal ve diğer uygulamalar. Şimdiye kadar yapılanlar ve özellikle eklemek istiyorum, ya benim yayınlardan takip ettiğim son yıllarda intranazal uygulamalar artmaya başladı. Şimdi Türkiye'nin peki bu uygulamalardaki yeri, benim bu aldığım datalar Clinical Trials sayfasından aldığım veriler ve bu verilere göre Türkiye çok az datasını bu Clinical Trials'a koyuyor. Yani biz hepimiz aslında biliyoruz Türkiye'de klinik uygulamalar yapılıyor ancak bunlar çok resmi statüye kavuşturulmamış ya da en azından Clinical Trials'a başvurusu yapılmamış çalışmalar olarak görünüyor ve Türkiye çok az klinik deneme, kök hücrelerle çok az klinik deneme yapıyor görünüyor. Peki bu nörolojik hastalıklarda en çok hangi hastalıklarda kök hücre uygulamaları yapılıyor? Bu şekilde baktığımızda MS en çok uygulama yapılan hastalık, inme, spinal kord hasarları, serebral palsi, ALS, iskemi, otizm, Parkinson ve Alzheimer şeklinde devam ediyor. Ve uygulanan kök hücreler ise temelde mezenkimal kök hücreler, hematopoietik kök hücreler ve nöronal kök hücreler kullanılıyor. Hematopoietik kök hücrelerde kordon kanı en fazla kullanılan kök hücreler, daha sonra kemik iliği, mezenkimal kök hücrelerde de kemik iliği en fazla kullanılıyor. Nöronal kök hücreler için ise fetal beyni kullanılıyor. Şimdi bu bizim kendimizin Clinical Trials'daki verileri kullanarak çıkardığımız veriler. Tek tek hastalıklarda faz 1, faz 2, faz 3 aşamaları ne durumda ve bunlar hangi kaynakları kullanıyor şeklinde bir grafik hazırladık. En çok MS ve spinal kord hasarlarında klinik uygulamalar aslında uygulanıyor. Faz 1, faz 2, faz 3 aşamasına geçilmiş durumda spinal kord hasarlarında da. ALS'de de faz 3 aşamasına geçilmiş, faz 2 aşaması daha fazla. ALS ve serebral palside. Parkinson'da Faz 1, faz 2, faz 3. Alzheimer, Parkinson'a göre daha çok faz 1 ve faz 2 aşamasında, faz 3 çalışması yok ya da sonuçları bildirilmemiş, çok az. İnme, faz 1, faz 2, otizm yine faz 1, faz 2 ve faz 3 aşamaları uygulanıyor. Evet, özellikle nöropsikiyatrik hastalıklarla ilgili de tarama yaptık. Ancak nöropsikiyatrik hastalıklarda ciddi bir klinik çalışma yok ve ya da bunların verileri çok karışık. O nedenle klinik uygulamalarda nöropsikiyatrik hastalıklarda tedaviye yönelik ciddi bir klinik deneme yok diyebiliriz. Şimdi bu bahsettiklerim birinci nesil olarak belirlenen kök hücrelerde. İkinci nesil olarak ifade edilen kök hücreler, embriyonik kök hücreler ve indüklenmiş pluripotent kök hücreler. Embriyonik kök hücreler 98 yılında hayatımıza girmiş ve James Thompson tarafından izolasyonları ve kültürlenmesi gerçekleştirilerek hayatımıza girmiş kök hücreler. Ve klinikteki uygulamaları bunlar ciddi bir aslında şu anda sonuç alınmış değil. Çünkü embriyonik kök hücreler hem etik tartışmalar içeren hem de kanser riski içeren kök hücreler. Ancak terapötik klonlama adı verilen yöntemle klinik denemeler yapıldı. Hatta bu denemeler 2009 yılında başladı, 2010 yılında devam etti spinal kord hasarında. Daha sonrasında 2014'ten sonra çalışmalar durduruldu. Geron firması özellikle bu tür denemelerle çok ilgileniyor ve benim en son okuduğum yayınlarda bu firma tekrar bu klinik denemeleri başlatmış. Terapötik klonlamada embriyonik kök hücre kişinin kendisine özgü kök hücre olmadığı için kişinin somatik hücreleri embriyonik kök hücrelere döndürülerek daha sonrasında da ilgili hücrelere farklılaştırıp daha sonrasında transplantasyonu yapılıyor. Buradaki aşama, farklılaştırma aşaması son derece önemli. Eğer ki hücre embriyonik kök hücre şeklinde verilirse kanser riski, kanser oluşturuyor bunlar. O yüzden terminal farklılaşmaya soktuktan sonra kişiye nakil yapılması gerekiyor. Genel olarak dünya genelinde kırmızıyla gösterilen ülkeler embriyonik kök hücrelere sıcak bakan ve bu terapötik klonlamayı destekleyen ülkeler. Türkiye 2005 yılında yayınladığı genelgeyle embriyonik kök hücre çalışmalarını müsaade etmediğini belirtti. İndüklenmiş pluripotent kök hücreler ise embriyonik kök hücrelerdeki kişiye uygun genetik altyapının olmaması ve etik sorunlar içermesi dolayısıyla 2006 yılında hayatımıza girmiş kök hücreler. 2006 yılında fare fibroblast hücrelerinden, 2007 yılında da insan fibroblast hücrelerinden pluripotent kök hücre elde edilerek daha sonrasında da klinik denemelere başlanılan kök hücreler. 2012 yılında da Shinya Yamanaka indüklenmiş pluripotent kök hücreleri keşfeden Japon bilim adamı ve Sir John Gurdon, bu bilim adamı da somatik nükleer transfer, embriyonik kök hücrelerde bahsetmiştim, terapötik klonlamada kullanılan yöntemi keşfedip erişkin hücrelerin yeniden programlanarak pluripotent hücrelere dönüştürülebileceğini keşfettikleri için 2012 yılında Nobel ödülüne layık görüldüler. Ve aslında bu keşif belki çağımızın keşiflerinden bir tanesi ve o günden bugüne de şu anda temelde kan hücreleri ve fibroblast hücrelerinden indüklenmiş pluripotent kök hücreler elde ediliyor ve daha sonrasında da bunlar diğer vücut hücrelerine dönüştürülüyorlar. Hem klinik denemelerde hem de diğer farklı alanlarda kullanılıyorlar. iPS'lerin kullanım alanlarına baktığımız zaman bu hücreler farklılaşma iPS elde edildikten sonra iki boyutlu veya üç boyutlu kültürlerde çoğaltılan nöronal ve glial hücrelere dönüştürülüyorlar ve organoidler oluşturuluyor. Organoidler vücudumuzdaki hücre etrafındaki ekstraselüler matrikse benzeyen matriks dokusuyla desteklenmiş ve içerisinde kök hücreler içeren basit organlar diyebiliriz. Aslında bunlar çok küçük mikrometre çapındaki yapılar. Bunlar hem hücresel transplantasyonda son yıllarda hem hücresel transplantasyonda hem de ilaç geliştirmede, toksite testlerinde ve en önemlisi de hastalık modellerinin oluşturulmasında son derece önemliler. Embriyonik kök hücrelerden artısı herhangi bir embriyo oluşturmadan doğrudan pluripotent kök hücreler elde edilebiliyor. Bu nedenle de embriyonik kök hücrelerdeki etik sorunlar bu şekilde aşılarak kullanılmaya başlandı. Ve bunların genel ilerleme aşamalarına baktığımız zaman 2006 yılında ilk keşfedildiler. 2014 yılında yaşa bağlı maküler dejenerasyon hastalığında ilk klinik denemesi uygulandı Shinya Yamanaka ve ekibi tarafından. 2015 yılında hastada görülen yan etkiler dolayısıyla çalışma durduruldu. Tekrar 2016 ve 2017 yıllarında AMD hastalığında tekrar klinik denemeler devam etti ve 2017'den sonra çalışmalar son derece hızlanarak özellikle kardiyovasküler hastalıklarda ve 2018 yılında da ilk defa bir Parkinson hastasına ve graft versus host hastalığı için klinik deneme yapıldı. Ve 2019 yılında da iPS Tedavi Merkezi kurularak Kyoto'da bu klinik denemelerin gerçekleştirileceği bir hastane kurulmuş durumda şu anda. Ve bu arada Avrupa'da bu iPS çalışmalarına önem veriyor ve özellikle yaşlanan toplumlarda Japonya ve Avrupa gibi diğer ülkelerde kan bankalarının, iPS kökenli kan bankalarının oluşturulmasında şu anda ciddi üzerlerinde durulan hücreler. 2018'de bahsettiğim Parkinson hastasında klinik denemenin gerçekleştirildiği çalışma ve şu anda bu hastayla ilgili belirtilmiş herhangi bir yan etki raporlanmış değil. Şimdiye kadar birinci nesil olarak, birinci ve ikinci nesil olarak adlandırılan kök hücrelerin klinikteki yerinden bahsetmeye çalıştım. Bundan sonra da yeni nesil kök hücrelerin özellikle sinir sistemi hastalıklarındaki yerinden bahsetmek istiyorum. Şimdiye kadar bahsettiklerim özellikle birinci nesil çalışmalar, nörolojik hastalıklarda klinik değeri oldukça önemli çalışmalar. İkinci nesil embriyonik kök hücreler ve iPS'ler ise daha çok ARGE aşamasında ve de hastalık modellemelerinde daha çok tercih edilen çalışmalar. Klinik denemeler bununla ilgili var. Bahsettiğim Parkinson hastalığında uygulanan uygulamalar, ancak hem iPS'ler hem de embriyonik kök hücreler kendi potansiyellerinde pluripotent özellikleri dolayısıyla kanser riski taşıyan hücreler. O nedenle birinci nesil kök hücreler, yani doku kök hücreleri oldukça klinik açıdan önemli kök hücreler. Şimdi yeni nesil kök hücrelere baktığımızda yeni nesil kök hücrelerde özellikle ilk birinci nesil ve ikinci nesil kök hücrelerin birinci ve ikinci nesil kök hücre çalışmalarında klinik başarısızlıkları arttırmak için özellikle doku mühendisliği son derece önem kazanmaya başladı. İlk klinik denemelerde hücre herhangi bir matriks dokusu olmadan yalnız başına verilen klinik çalışmalardı bunlar. Artık günümüzde doku mühendisliği ile gerçekleştirilen ve sinir sistemi hastalıklarında da hidrojel olarak adlandırılan biyomateryaller çok fazla kullanılmaya başlandı. Ve özellikle şunu vurgulamak istiyorum. Bundan sonra bahsedeceğim çalışmalar preklinik çalışmalar ve çok az da olsa klinik çalışmalara yeni yeni geçilmeye başlandı ve son derece sıcak çalışmalar.
Bu hidrojeller nerede kullanılıyor? Mesela beyindeki beyin hasarını kök hücreyle birlikte kök hücrenin içerisinde bu hidrojenin içerisine hapsedilmiş nörotrofik faktörler, antienflamatuar faktörler, diğer büyüme faktörleri gibi faktörler hapsedilerek beyine verilebiliyor. Aynı zamanda spinal kord hasarlarında enjekte edilebiliyor ve bunların en önemli özelliği de enjeksiyonu yapılabilen biyomateryaller. İlaç taşımada ve hücrelerin taşımasında son derece önemliler. Özellikle ilaç taşımada ilacın belirli bölgeye, belirli zamanda ve belirli hızda dağılımını sağlamak ve ilacın orada sadece belirli bir bölgede nörotoksiteyi azaltmak için kullanılıyorlar. Aynı zamanda organoid oluşumunda kullanılıyorlar. Organoidler mesela sentetik nöral crest yapısı oluşturuldu ve aynı zamanda diğer organoidler, mesela beyin organoidleri, birazdan bahsedeceğim onlardan, son derece hastalıkların mekanizmalarının anlaşılmasında ve de klinik uygulamalarda dahi kullanılmaya başladılar. Özellikle spinal kord hasarlarında bu hidrojellerin çok büyük önemi var. Bu hidrojeller, biraz önce bahsettiğim hücreyi normalde in vivo ortamda destekleyen matrix dokusunu içeren molekülleri içeriyorlar. Mesela glikoproteinler, proteoglikan ya da lifli proteinler, elastik proteinler ve bunlar jel formunda ve kök hücreler içerisine yerleştirilerek ve bu kök hücrelerin belirli süre içerisinde o bölgede daha etkin hale gelmelerini sağlıyorlar. Kök hücreler verilmese dahi sadece biyomolekülleri siz mesela diyelim spinal kord hasarında yoğun bir enflamasyon var. O enflamasyonu baskılamak için jeli oraya enjekte ediyorlar ve jelle birlikte içerisine anti-enflamatuar faktörleri koyarak oradaki dokunun daha hızlı bir süre içerisinde kendini yenilemesini sağlıyorlar.